Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle ne yapıyoruz arkadaşlar? Bugün arkadaşlar sizlerle birlikte Noel'li böyle Christmas mı ne, İngilizcesini bilmiyorum. Böyle bir şey yapacağız arkadaşlar. O zaman videomuza geçelim. Arkadaşlar şimdi bakın böyle bir şeyler yaptık. <coughs> Böyle şeyler var. Bir de bugün hastayım. Hasta hasta video çekiyorum. Video saatini geciktirdim, o yüzden çekiyorum. Burada bir ağacımız var, görmüş olduğunuz gibi. Biraz garip şöyle. Bu ne biçim ağaçsa. Küçük ama boyum kadar bir şey. Burada bir şeyler var. Bunlar ne oluyor bilmiyorum. Bir de buralarda şeyler var işte. Yatakta böyle bir garip bir şey. Oturalım. Bakın mis gibi. Oh. Yastıklara bak. Yanlış olmuş biraz ama. Yukarı çıkalım bir. Bu tipler ne ya? Bunlar kim? Bu ne lan? Oo, ne yapıyorsun? Lan bu nasıl köylü? Oha anam, düşmesek bari. Tipe bak. Ne yapıyorsun dayı? Orada da köylüler var. Ulan akşam onu ne? Oğlum bu ne? Elinde ne var la bunun, gitar mı ne o? Bir şey gitar işte. Akşam olmuş ya, şu Selami'ye bir gitsek mi ki? Ötekiler gelmedi, onlar geç kaldı. Biz Selami ile önceden geldik arkadaşlar. Kapansana lan. Heh. Tamam. Bir uyuyalım, sabah gidek ya. Bu uyumuştur şimdi. Uyumuştur bu.
Yatacağız, erken kalkacağız, hadi hadi.
Şurada yatayım ben be. Vay, ne oluyor la? Çocuğu! Ay, sabah oldu galiba. Bir gideyim de Selami'ye çağırayım ya.
Sıkı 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 sıkı.
Selami de şu karşımda oturuyor. Bakın. Burada kardan adam yaptık. Bakın ne kadar güzel. Selami girişe ne yapmış ya böyle? Bunlar ne? Kardan adamlar var. Burada bir sürü kişi var. Onlar ne lan öyle? Köylü dolu. Şş, Selami. Şşt. Aç da kapıyı. Kırdırtma şu kapıyı. Aç aç. Heh, geliyorum.
O ne? Şeker. Oo Selami, ne yapıyorsun? Ne yiyorsun sen bakalım? İyi kanka, ne yapıyorsun sen? İyi ben de. Ne yapıyorsun sen? İyi kanka, işte gördüğü gibi bak ağaç maç diktim. Ö yazıyor. Ana. Benim baş harfim. Ben bunu hiç görmedim la. Şekerden alıyorum bir tane. Yol konko yo. Tamam alıyorum. Aldım. Oğlum senin ev ne kadar güzel. Benim ev niye küçük bir şey, bu ne ya? Ne güzel adamın evi. Bak iskelet kafaları falan var. Yiyemiyor. Hı. Mis gibi lan. Ama benim evde şeker yok ya. Biftekle dolaşıyorum ya. Oğlum sen valla fakirlemişsin ha valla. Ya oğlum ne alakası var? Şehre döneceğiz de. Nasıl döneceğiz? Karda başladı ya. Gel gezek beraber. Şu yeni şu yerler var ya açılmış. Oralara giden bak. Nerede o? Tam bak şurada senin evinin tam sol şeyinde köşede. Tamam kanka gidelim hadi. Tamam hadi gelsen ben çıkıyorum önden. Kanka tamam ben de azıcık şekerler alıp geliyorum. Tamam hadi bay bay ben gidiyorum. Allah. Şuradan inek. Ulan dondum lan. Ulan ne çok kar yağıyor. Çık çık dondum. Yürü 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 dondum dondum. Vallahi billahi her yerim dondu. Bu ne lan? Vallahi dondum ya. Bu ne lan, çiçek dolu bura. Oy, bu ne lan? Su mu la bu? Allah. Suymuş. Nasıl su lan bu? Gözükmüyor lan bu su. Ne berrak bir suymuş lan. Gözükmüyor ki su.
İnanamıyorum.
Çok ince. Ne biçim su lan? Baksana. Neyse su işte ya. Ne kadar abarttık. Selami geliyor mu la? Heh çıktı kapıdan. Oğlum bu ne kadar garip bir şeymiş lan, böyle dengede duruyor bir garip bir şey. Konko hadi gel bak. Bir şey buldum. Heh geldim. Aa şekerler alayım ben. Koko bu ne yanmıyor? Çakmak getirmişim, ver o zaman şunu bana. Tamam yakarım ben bunu şimdi. Bir yerleri yakmayak, içine girebilir miyim? Yok koko cücesi söylüyor. Ha çok komik ya. Tamam oldu. Çakmağı atayım mı? Yok koko atmaya gerek yok. At gitsin, ne yapacağız ya? Tamam. Lan ne yaptın? Gitti çakmak. 15 liraya aldım ben onu. Bana ne?
Gel hadi gezeceğiz daha. Son göz ben ozusuncum. Ya oğlum sen de hiçbir yere gelmiyorsun ya. Ne var la burada? Vay be. Aa burada da var Selami. Bu ne lan? Oo. Sıcak la buralar. Buralar biraz şey de. Ben yukarıya çıkıyorum. Tohum koku. Ama ne lan? Ya oğlum ne olmuş? Çıkılmıyor buraya. Koko önce diğer taraftan çık. İyi yürü yürü. Koko hadi çabuk gel. Dürbün lazım. Tamam geliyorum, bu ne? Ok işareti var. Kimse yok değil mi? Dur bir. Tamam. Şunu alayım da lazım olur. Şeker yiyeceğim.
Frente joga só.
Konko göl göl dürbün lazım. Ha tamam geliyorum. Neredesin oğlum? Şuradaymış. Şunu yiyeyim de. Tamam. Hadi gel. Geldik ya oğlum. Oy bu ne lan? O kanka buradan yer gözüküyor. Görüyorum da çıksak keşke. Çıksam da düşeceğim. Dürbünü versene. Yo ben bakacağım. Şu ne kanka? Ne bileyim oğlum bu ne biçim şey. Gel yanına gidelim istiyorsan. Bir de bana ver bir. Al. Gördün mü? Kanka çıksana. Ha hadi çıkayım, al hadi al bak. Harbi lo o ne öyle? Ya hadi gel gidelim oraya. Zaten burada da hiçbir şey yok. Bomboş bir yer ya. Çok büyük sadece bir bayağı bir yeri var işte. Garip bir yer. Gidelim. Tamam kanka hadi gel gidelim. Oğlum bu ne lan böyle gitarlı mitarlı? Değişik bir şey ya. Selami sen ne yapıyorsun orada? Kanka dur gelme gelme. Ne oldu? Bak bak şimdi edit yapacağız. Önüme geç. Geçtim. Tamam. Fotoğrafımı çek kanka sen. Tamam. Ne oldu şimdi? Burada da çök kanka. Tamam. Ne oldu şimdi? Kanka sen şimdi bunu editleyeceksin tamam mı? Bir daha çek şöyle gitarlı gitarlı.
Tövbe tövbe.
Al. Dur. Videodan alırız tamam.
Tantana yapma, kafamı da bozma, çarparım vallahi.
Çektim. Tamam kanka hadi gel gidelim. Bu muydu şimdi? Yarım saat bunu yaptın ya. Şu dürbünü ver bana. Alıp alıp duruyorsun şunu. Yürü gidiyoruz. Şu şeye bakalım bir de. Kale gibi yere. Kanka orası biraz tehlikeli ya. Ne zaman gittin oğlum? Ben geçen gittim ya, beni kovaladılar. Ya yürü hadi gidek gidek. Lan bir yerden ok yedim kafama ya. Allah kahretsin ne oluyor?
Oy villaya bak lan. Bunlar ne lan? Küre var. Kanka hadi gelsene. Ne yapıyor bu deniyor ya? Kanka. Ya geleceğiz bir dur. Odo bu ne? Nasıl çıkacağım ben buraya? Dur eski taktiklerden hemen. Çaktırmayın. Şuradan toplayalım. Tamam. Hop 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 hop. Allah! Bu ne lan? Çok güzelmiş lan bura. Ben buraya gezeceğim. Oy ne kadar güzel. Bu ne lan? Şu ne? Şuraya bir çıkayım. Yarısı gözükmüyor. Top var bir tane. Burada da bir küre ev var. Buraya gireriz belki bir videoda daha. Bunları bilmiyorum. Ev böyle. Allah! Buralar suymuş hep anasını.
Memleket herkes çok dürüst, 10 numara. Kimle konuşsan konuş herkes ev.
Buralar hep bir şey olmuş ya. Bu ne ya? Bu ne? Çıkılmıyor. Uy oğlum şekili mekili çok iyiymiş evin ha. Türbünü bir bırakayım. Acıktım yine ya evi gezerken.
Frente joga só surra.
Bir gece kalma mı videosunu çekeriz inşallah, biri yoktur bu evde. Oğlum bu ne lan? Yatakhane. Yatakhane neyse artık. Buradan şöyle. Baba Piro. Ha, öyle kaldır. De, ne yapacağım? Çıkamıyorum. Toprak kaz şuradan. Toprak çal. Çaktırmayın. Karmış lan bunlar. Ayvayı yedik. Lan ben burada kaldım. Yine oradan çıkayım bari. Ulan yaptığımız şeye bak ya. Çık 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 hemen çık hemen çık hemen çık hemen. Şuradan. Lan nasıl atladım ben oraya ya. Hop atladım. Tamam. Şuraya da şey yapalım da arkadaşlar. Sonra evine yerini örterler. Sonra biz de kalırız. Böyle yapalım.
Anam, o ne lan? Oya bakın. Gidiyor. Koko diyor gelemedim. Tamam be, bağırma, kulağım sağır oldu ya. Geliyorum. Oğlum orada ne yapıyorsun sen ya? Ne diyor Koko, sesi gelmiyor. Oğlum dalga mı geçiyorsun ya? Geliyorum yanına. Koko gel gel gel. Geldim. Allah düşeceğiz. Ne yapıyorsun sen burada? Seni izliyordum Koko. Sen nereye gittin ya? Şş, Selami çok güzel bir ev buldum lan. Orada gizlice kalma yapar mıyız? Vallahi bana uyuyor Koko. Atıyor musun aşağı? Vallahi ben de seni atarım. Vallahi ikimiz de düşeriz. Tamam Koko, şaka yaptım ya. Arkada bir şeyler var. Gideceğim mi? Sen geliyor mu? Hangisine gideceğim, ben de ötekine gideyim. Vallahi bilmiyorum ki. Ben sağa gidiyorum. Tamam Koko. Tamam hadi bay bay. Ben gittim. Ne var la burada? Vay anam. Bu ne lan? Ya bu... Oha, nereye girdim lan? Oha, burada kim yatıyor oğlum? Bizi öldürmeseler bari burada. Selami. Arkadaşlar o zaman videomuzun sonuna gelelim. Sonunda yine geldim. Selami hadi videoyu kapatıyoruz. Oh be vallahi ne gözlük, vallahi yerim yoruldu ya. Bu nasıl bir cümle ya? Neyse arkadaşlar. Videoyu beğendiyseniz kanala abone olmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın. Bu videoların daha fazla gelmesini istiyorsanız arkadaşlar bir 20 like atsanız yeterli. Bir de o villaya gireceğiz daha. 20 like geldikten sonra o videoyu da atacağım. O zaman arkadaşlar görüşürüz ve bay bay.